Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bizim evimizin bahçesini tanıtıyorum size. Buradaki portakal ağacımız,
Gel gezelim biraz.
limon ağacımız,
Nerede limon ağacı?
limon ağacı orada.
Evet.
Burası da portakal ağacı, burası da portakal ağacı.
Bunlar ne Mira?
Bunlar mı? Zeytin ağacı.
Evet.
Bu da zeytin ağacı. Yerlerde çok güzel ot. Hava çok güzel. Bu da küçük bir tane portakal ağacımız.
Bu portakal mı Mira?
Mandalina ağacımız.
Evet.
Yine gördüğünüz gibi zeytin ağacımız.
Ama galiba zeytin kalmamış değil mi üstünde?
Evet. Bu da zeytin ağaçlarımız. Şuradakiler. Yerde otlar. Daha burada bir sürü. Bizim bahçemizde tavuklarımız var.
Dışarıdalar mı?
İçerideler. Böyle geziyorlar.
Bahçeye çıkıyor mu bunlar?
Çıkıyor. Bazen buralarda ot yiyor. Böyle. Çiçekleri koparıyorlar.
Yumurtladılar mı acaba Mira?
Civcivler var. Yumurtladılar. Bilmiyorum yumurtladılar mı.
Kapısı kapalı ama girmeyelim şimdi değil mi? Aa bak nar ağacı da varmış burada.
Evet. Nar ağacı.
Değil mi?
Bunlarda da zeytin ağaçları. Limon ağacı. Şurada sarı olan.
Evet, orada da var.
Daha şu bahçelere gideceğiz. Çimler de büyüdü.
Havalar sıcak olsa daha çok çıkardı ama o çimler değil mi?
Daha çok çıkardı. Bak ağaçların yanında küçük çimler daha çok çıkıyor. Yerde çimler çok güzel çıkıyor. Büyümüş burada çimler.
Ay Mira şurada sana bir fotoğraf çekeyim. Çok güzel burası.
Evet.
Değil mi?
Baksana çimler çıkmış.
Geç şurada bir poz ver bana hadi. Gel. Şuraya geç.
Çok çim var burada.
Evet çok güzel.
Arkadaşlar bunlar da bizim çim çiçeklerimiz. Bunları biz yeni aldık. Bunlar çıkmadı. Anne, Fikoş buraya ne dikmiş?
Efendim. Ne o? Pırasa onlar. Pırasa dikmiş oraya.
Gördüğünüz gibi Fikoş buraya pırasa dikmiş. Ve burada daha mandalina ağaçlarımız.
Fikoş kim Miracığım?
He?
Fikoş kim?
Babaannem.
<laughs>
Burada da bizim böyle, burası bizim bahçemiz. Muzlar falan büyüyor burada. Burası bizim yemek bahçemiz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.